Konyada camiyi temizleyen görevliler iki yüz yıllık bir koleksiyon buldu. Caminin çatısından yetmiş dört adet tarihi eser çıktı. Tesadüfen bulunan eserler Yazma Eserler Bölge Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Tarihi cüzler, hat levhaları ve el yazması Kur'an-ı Kerimler. Hepsi Konya'daki bir caminin çatısından çıktı. Şems-i Tebrizi Camii'ndeki temizlik görevlileri eserleri caminin çatı katında temizlik yaparken buldu, yetkililere haber verdi. Yazma Eserler Bölge Müdürlüğü her birinin en az iki yüz yıllık olduğu tahmin edilen yetmiş dört eseri teslim aldı. otuz iki Kur'an-ı Kerim cüzü, kırk hat levha ve iki el yazması Kur'an-ı Kerim'den oluşan koleksiyon restorasyona gönderildi.
Tadilatı çok e, uzun soluklu bir iş. En az bir yıl sürer bunun tadilatı, tamiratı, restorasyonu. Biz e, inanıyoruz ki birçok e, camimizin e, mahzeninde, çatısında daha buna benzer eserlerin olduğunu düşünüyoruz.
Eserler restorasyon çalışması tamamlandığında Yazma Eserler Kütüphanesi'nde koruma altına alınacak.
Türkiye yılda on beş milyar liralık enerji tasarrufu yapabilir. Bu hesaplamayı yapan Enerji ve